Merhaba arkadaşlar. Bamboo Panda airdrop. Yani yüzde yüz gerçek. Yani verdiği beş yüz panda veriyor. Referansla bin yapıp çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Her şey yapacağımız çok şey çok basit. Kesin garantili yani. Kesin çekebiliyoruz arkadaşlar. Yalan falan değil. Join dedik, katıldık. Katıldık arkadaşlar. Kanallara katılacağız. Kanal üstlerine tıklayacağız arkadaşlar. Kanal bir, kanal iki yazıyor orada. Twitter'dan link istiyor. Hızlı hızlı yapalım. YouTube'dan link istiyor. Ben genelde şöyle hemen link paylaştık, link alıp yolluyorum. Yani hashtag açıp paylaşmamızı istiyor ama isteyen yapabilir, ben yapmayacağım. Şöyle link alıp atacağım sadece. Instagram'dan da aynı şekilde istiyor. Şuraya tek Instagram yazalım. YouTube'dan da link istiyor. Şu YouTube linkini atalım. Arkadaşlar şimdi ee, hemen alalım şuradan kontrat adresini nasıl yapacağız? Cüzdana geldik. Ben daha önceden almıştım. Özel token ekleye geliyoruz. Polygon adresi arkadaşlar. Polygon. A Polygon. Seçtik, kopyaladık, aldık.
Yolladık. Onayladı gördüğünüz gibi. Confirm dedik. Bize şu an beş yüz panda veriyor ama çekebilmemiz için bir referansa daha ihtiyacımız var. Maksimum bin panda çekmemiz gerekiyor. Arkadaşlar kesin yapın. Çok iyi para dağıtıyor yani. Tam değerini bakalım. bin panda. Yani yüz elli dolar değerinde bambu panda token demişler. Yani öyleyse çok iyi arkadaşlar. Bu da bu kadar bu.